Copoint Design'dan herkese merhaba. Bugün Tekirdağ Çerkezköy'e tasarlanan projemizin mimari tasarımını ekip olarak değerlendireceğiz. İyi seyirler.
Herkese merhaba, ben Mimar Nazlı Korku. Bugün Tekirdağ'daki projemizin mimari değerlendirmesini ekibim adına ben sizlere anlatacağım. Projemiz iki katlı olup zemin katında ortak alanlar, üst katında ise yatma birimleri planlandı. Modern ve klasik çizgileri birlikte harmanladık. Arazi verileri üzerinden yaptığımız analizler ile ulaşım, topografya, iklim, güneş ve rüzgar yönlerine göre tasarım kararları aldık. Mekanların güneş ve gölge durumlarına göre ilk yerleşim düzeyini bu diyagramlar ile oluşturduk. sekiz yüz metrekarelik arsamızda yapı, havuz, çim alanı ve otopark konumlandırıldı. Yol cephemizden yaya ve araç girişleri farklı kapılarla sağlandı. Evin girişi yoldan verilip arka bahçeye yönelerek havuz, havuz ve oturma alanları planladık. E, girişte veranda alanı, sol, sol tarafta bir misafir odası bulunmakta. Galeri boşluğuna salon mutfak bağlantısı yapıldı. Gizli kiler ve oturma alanları da projede mevcuttur. Üst katta ana yatak odası, çocuk odası, misafir odası bulunmakta. Bütün odalarda giyinme odası bulunmakta ve bu katta yine ortak bir banyo ve bir çamaşır odası bulunmakta. Bodrum kat müşterimizin isteğiyle tamamı kullanmak yerine kısmi bir alanı kullandık. Spor alanı, hamam, sauna, depo alanı gibi alanlar bulunmakta. Müşterinin ihtiyaçlarına uygun şekilde tasarlanmaya çalışıldı. Cephede modern ve doğal malzemeler bir arada kullanılmaya çalışıldı. Doğal taş kaplamaları öne çıkardığımız ahşap detaylarla da sıcaklık kattığımız bir proje oldu. Çatıdaki parapetler uzatılarak kırma çatı gizlendi. Bu sayede yapı daha hacimli ve modern bir görünüme kavuştu. Verandada yarı açık pergola tasarımı mevcuttur. Bu şekilde ferah bir dış mekan kullanımına olanak sağlandı. Lineer aydınlatmalı, aydınlatma elemanlarına cepheye hem şıklık hem de gece kullanımında işlevsellik katıldı. Üst katlarda ise Fransız balkonlar tercih edilerek minimal bir görünüm elde edilmeye çalışıldı. Malzeme olarak ise antrasit boya, ahşap görünümlü talar ve taş kaplamalar tercih edildi. Proje hakkında sizlere anlatacaklarım bu kadar. Projenin detaylarını mimar sunumundan inceleyebilirsiniz. Yorum ve görüşlerinizi alabilirim.
Nazlı Hanım, sizin ve ekibinizin emeklerine sağlık. Ee, Tekirdağ Çerkezköy'e tasarladığınız bu proje bölgede muhtemelen çok fazla dikkat çeken bir proje haline gelecek. Özellikle e, ben bu projeyi yani planlama anlamında, cephe anlamında e, gayet bütüncül gördüm. Tabii iç mimari ve peyzajını görmüş olduğumuzda daha da bütüncüllüğü ortaya çıkacağını düşünüyorum.
Ama burada yapmış olduğumuz tasarımda vaziyet yerleşimimiz özellikle e, alanı bence çok doğru bir şekilde kurgulamayı amaçlamışız. E, planlara geçmiş, geçmiş olduğumuzda böyle bir yapıda eksik olarak görmüş olduğum kapalı garaj aslında bağlantısı görmek isterdim. Yani böyle üç katlı gayet ihtişamlı ve gösterişli bir projede. E, tabii bu müşteri istekleridir, arazi ihtiyaçlarıdır. Buna e, cevap vermenizi bekliyorum. Sadece kapalı garaj kurgusunu e, yapıyla bağdaştırmayı görmeyi isterdim açıkçası. Onun haricinde geçtiğimizde zemin katta e, çok güzel bir kurgu tasarlamışız. Burada merdiven alanı bence çok keyifli olacak. Aynı zamanda e, eğer hareketli bir e, yapının içerisinde gezmek isteyen kişiler için bence çok e, güzel bir plan haline geliyor. Özellikle bu salon alanında yapmış olduğunuz iki basamak düşme, yemek alanında iki basamak yükselme, işte verandalardaki aslında bu kademe farklılıkları bence projeye anlam katmış. E burada tabii yedi, sekiz ve on nolu bağlantıdaki, yani mutfak, sekiz nolu oturma alanı ve on nolu verandadaki burada oluşturduğumuz yaşam alanı e, bence e, gayet güzel bir görüntü ve örüntü oluşturduğunu düşünüyorum. Üst kata geçtiğimizde planlama olarak yatak yatma birimlerini e, gayet planlı doğru bir şekilde kurgulamayı amaçlayarak aslında oluşturmuşuz. E tabi iç mimara geçtiğimizde görsellerden e, galeri boşluğunun oradaki kolon muhtemelen rahatsız edecektir gibi hissediyorum. Ee, onun haricinde beş nolu odada kullanmış olduğunuz e, giyinme odası bana biraz böyle bir içimi daralttığını söyleyebilirim. Acaba oraya böyle biraz da ışık alabilmesini sağlayabilir miydik? E, Onu bir sorguladım ama e, sanırım onu da duvarlarla sağlamayı amaçlamışız. Yani beş numaralı odayla daha da bütüncüllüğü oluşturmaya çalışmışız. iki numaralı odada kurguladığınız, yani basamaklarla yükselip oluşturduğunuz oturma alanı tabii iç mimaride görüyor olacağız. Ee, farklı ve göze hoş gelen bir tasarım olduğunu düşünüyorum. Yani buradaki planlamada canlandırdığımızda en azından onu görebiliyoruz. Ee, Bodrum kata geçtiğimizde zaten burada istekler dahilinde sauna, hamam ve spor alanını kurgulamışız. Belki daha da büyütülebilirdi. Ee, daha farklı birimler de eklenebilirdi. Ee, onun haricinde merdivenin arka tarafındaki bu oluşturmuş olduğunuz boşluğu e, yine en azından değinmeniz için e, tekrar burada da soruyor olayım sizlere. Onu bir cevaplarsanız en azından izleyicilerimiz de oradaki boşluğun ne anlama geldiğini ve iki numaralı da odada da aynı şekilde oradaki boşlukların ne anlama geldiğini görmüş olurlar. E, cepheye geçtiğimizde burada e, kullanmış olduğumuz malzemelerin bağlantısını bence gayet güzel bir şekilde yapmış yaptığınızı düşünüyorum. E, yani taşı kullanış şeklimiz, oranımız veya dikey fugalarla ahşap görüntüsünü oluşturuyor olmamız, düz sıvaların oluşturuyor olmamız oran olarak e, güzel bir oran yakaladığımızı düşünüyorum. Sadece burada beni rahatsız eden şey, özellikle ön cephede, daha doğrusu bu cephede Verandanın kolonu aslında, yani geniş olan kolonu değil de e, biz önceki görselde daha iyi bir şekilde görmüştük açıkçası. Yani bu görselde görmüş olduğumuz, evet, oradaki kolon bana biraz bir zayıf kaldı. Yani genele bakmış olduğumuzda taşı daha vurgulu bir şekilde veya daha sağlam bir şekilde o hissiyatı alabiliyorum. Fakat buradaki sadece kolonda kullanmış olduğumuz taşa belki kullanmıyor olsaydık, komple oraya bir tek alüminyum direkle veya işte metal direkle inmiş olsaydık sanki daha iyi hissedebilirdim gibi geldi. Yani şu an bakmış olduğumda en çok gözüme o çarptı. Tabii giriş alanındaki o iki tane kolonla bu birbirine atıfta bulunmuşsunuz. Fakat giriş alanında biraz daha yükseltmişiz oradaki taş dokusunu. Metali biraz daha az görüyoruz. Burada yarı yarıya görüyoruz. Burada sanki metali komple tek başına görüyor olsak e, taşla alakalı odağımızı daha doğru yerlere verebilirdik gibi hissettim. Onun haricindeki cephe kurgunuzu e, beğendim ve bu projeye yakıştırdığımı söyleyebilirim. Şimdi yorumlarını almak için sözü İlknur Hanım'a bırakıyorum.
Sizin ve ekibinizin emeklerine sağlık Nazlı Hanım. Planlara gelecek olursak, planlamayı ben de olumlu buldum. Bence sirkülasyon açısından gayet güzel. Ben sadece daha büyük geniş mekanlarda merdiven kullanılsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Hani herkesin tasarım şeyi farklı. Tabii ki bu bir işverenimizin isteği özellikle e, hani yapılan ama daha geniş mekanlarda merdiven kullanımı fazlalaşsa mekanlar içerisinde daha olumlu olabilirdi bence. Ben de Türker Bey'e katılıyorum. yedi, sekiz, on e, kurgusunu çok beğendim. Bence buradaki en keyifli alanlardan biri yedi, sekiz, on e, mekanlar arasındaki olacak olan o kurgu. E, mutfaktaki oturma odası alanı falan çok keyifli. E, bunun dışında üst katta da e, bir kodlandırma var. Ben yatak odasındaki kodlandırma keyifli olabilir ama beni çok düşündürtüyor. Mesela iki basamakla iniliyor. Buradaki bu detay nasıl çözülecek? Mimar olarak da hani detaylarını düşününce zorlu bir planlama olmuş bence. Hani detaylarda sizi de uğraştırmıştır diye düşünüyorum. İki basamak çünkü yaklaşık otuz santime yakın bir yükselti demek. Orada o kot düşüklüğü nasıl sağlandı? Aslında tek kodda çözülse bu oda çok daha e, nitelikli çözülebilirdi gibi geliyor bana. Ama bu şekilde de çözümlenmiş. E, genel kurgu için elinize sağlık. E, bunun dışında cephe tasarımına gelecek olursak ben cephe tasarımını genel olarak beğendim. Bunun dışında tabii ofisimize gelen işverenlerimize de örnek proje olarak gösteriyoruz ve onlar da çok beğeniyor. Genel kurgu ve ihtişamı çok güzel. Bence taşla ahşabı da güzel bütünleştirmişsiniz. Ve sıvanın da yer yer olması çok güzel olmuş. Özellikle bu cephenin oranı çok hoş duruyor. Bir de girişte bir görseliniz vardı giriş kısmına. Şu cephe çok hoş duruyor gerçekten. Hani çok güzel kurgulanmış. Girişin yüksek olan çatısı da aslında bence hoş durmuş. Keşke imkan olsa da daha enine geniş olabilseymiş diye düşündüm bakınca.
Yapının oranına göre. Ama sonuçta burada açıklıklar yapıyoruz ve cam açıklıklarını kurtarmıyor. E, muhtemelen ondan kaynaklı bir kaygıyla çok genişletilemedi. Benim sorularım bu şekilde. Emeğinize, emeklerinize sağlık tekrardan.
Teşekkürler İlknur Hanım. Yorumlarımızı cevaplaması için sözü tekrardan Nazlı Hanım'a bırakıyorum.
Yorum ve görüşleriniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kapalı garaj bağlantısından bahsetti ilk olarak Türker Bey. E, aslında e, olabilirdi gerçekten böyle bir projede kapalı garaj bağlantısı olsaydı, şuradaki garaj kapalı şekilde planlansaydı çok da hoş olurdu. Ama maalesef ki kapalı garaj emsalimize giriyor ve bu da bizim için emsalde sıkıntı demek. Zaten şu anda bize verilen emsalde bile müşterimizin bazı isteklerini karşılayamadık. Bir de kapalı garaj emsale dahil etseydik bizim için biraz sıkıntı olacaktı. O yüzden sadece üstü örtülü yarı açık olarak bir garaj yapma fikri bizim için yeterli oldu. Galeri boşluğundaki kolonla alakalı düşüncemiz vardı. Buradaki tek kolon rahatsız eder. Evet, iç mimaride bu kolon rahatsız etti ve bu kolonu hemen karşısında bir kolon, daha, daha doğrusu dekoratif bir kolon koyuldu ve şurada bir oturma birimi planlandı. Hani ana kolon olmadığı için bu planda göstermedik biz bunu ama şurada bir dekoratif kolon planlaması yapıldı. Ee, çocuk odasındaki giyinmenin darlığından bahsetmişsiniz. Ben de katılıyorum. Küçük bir giyinme alanı ee, ama müşterimiz istediği için, çocuk odası için de yeterli olduğunu düşündüğü için e, kapalı bir alan olmasını istedi. Biz de o sebepten böyle bir alan yaptık. Şimdi verandadaki şuradaki kolon, kolondan bahsetmişsiniz. Evet, giriştekiler gibi biraz daha burada taş alanı yüksek kullanıp buradaki alüminyum alanı dar yapabilirdik, kısa yapabilirdik daha doğrusu. Ya da bütün kolonu yukarı kaldırabilirdik ama bütün kolonu kaldırdığımızda hantal bir görüntü hissettirdi bize. E, bayağı kapalı hissettirdi. Tamamen ince bir kolon da olabilirdi. İki tane yan yana ince alüminyum kolon ama başka hiçbir yerde olmadığı için burada da onu yapmak istemedik. Girişe biraz atıfta bulunmak istedik. Sadece girişle aynı olabilirdi. Yukarı doğru kaldırılabilirdi. Sadece e, orada bir evet küçük bir e, benzetme yapılabilirdi. İlknur Hanım'ın salondaki merdivenle alakalı kafasında e, biraz daha geniş mekanlarda kullanılabilir kaygısı vardı. Buna ben de katılıyorum. Geniş alanlarda çok daha iyi kurgular olabiliyor ama müşterimizin hayali hep böyle bir salon, merdivenle, kotlarla inen bir salon olduğu için o isteğini yerine getirmeye çalıştık. E, aslında müşterimizin kafasında daha büyük bir salon vardı ama istenilenler ve emsal değerleri birbirine çakışınca, yani tutmayınca mecburen bazı noktalarda küçültmelere gidildi. Salon da bunlardan biri oldu. Daha geniş bir alanda çok daha keyifli bir alan çıkardı ama bu haliyle de keyifli bir salon olduğunu söyleyebilirim. Projemizin iç mimari renderlarını göreceksiniz. Gerçekten çok keyifli bir salon alanı elde edildi bu haliyle bile. Aynı şekilde üst katta da burada da bir e, sorun olmuştu sizin için acaba mı diye. E, projede en zorlanılan noktalardan biri burası oldu. İlknur Hanım çok haklısınız. İç mimarımız burayı yaparken gerçekten biraz e, zorlandı ve bayağı da bir süreç aldı bizim için burayı çözmek. Ama sonucunda yine güzel kot farklılıklarından yararlanan keyifli bir alan ortaya çıktı diyebilirim.
Yani aslında plandaki bazı zor zorluklar iç mimaride çok keyifli mekanlara dönüştü bizim için. E, proje hakkında sanırım yorumlarınıza cevap verebildim. Tekrar ekibim ve kendi adıma çok teşekkür ederim. Benim de beğendiğim bir proje oldu.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Tekirdağ Çerkezköy tasarlanan projemizin mimari tasarım değerlendirmesini ekip olarak tamamlamış bulunmaktayız. Sizler de projemizle ilgili görüşlerinizi yorum yaparak bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki proje değerlendirmelerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.